DAMON ve PYTHİAS'IN Dostluğu Hikayesi. İki sadık dost olan DAMON ve Pythias bir gün uzun bir yolculuğa çıkarak dönemin en güçlü kentlerinden biri olan Sirakuza'ya geldiler. Burası görkemli yapıları, kalabalık sokakları ve sert yasalarıyla bilinen fakat aynı zamanda zalimliğiyle nam salmış Kral Dionysus'un hükmü altındaydı. Şehrin görkemi kadar kralın acımasızlığı da dilden dile dolaşıyordu. Çok geçmeden Pythias kralı devirmek üzere komplo kurmakla suçlandı. Ne söyledi ya da hangi davranışı bu şüpheyi doğurdu bilinmez ama onun düşmanlıkla anılmasına yeterli oldu. Hemen tutuklandı, zindana atıldı ve birkaç gün içinde idam edilmesine karar verildi. Bu haberi alan DAMON büyük bir çaresizlik içindeydi. Ne yaptıysa dostunu kurtaramadı çünkü kralın buyruğu kanundu. Pythias ölüme yaklaşırken asıl yüreğini burkan şeyin kendisi değil, geride bırakacakları olduğunu söyledi. Yaşlı annesini son bir kez görememek, uzaklarda yaşayan kız kardeşine koruyucu birini bulamamak onu kahrediyordu. Arkadaşına içini döktü. Ölümden korkmadığını fakat ailesini son bir kez görememenin acısını yaşadığını anlattı. Pythias kraldan son bir kez annesini görebilmek, kız kardeşini güvenilir birine emanet edebilmek için izin istedi. Fakat kral aptal yerine konmak istemiyordu. İzin verirse Pythias'ın asla geri dönmeyeceğine inanıyordu. İşte o anda DAMON öne çıktı. Cesaretle kralın huzuruna çıkarak arkadaşının yerine zindana girmeyi kabul etti. Hatta gerekirse onun yerine ölmeye bile razı olduğunu söyledi. Bu fedakarlık kralı şaşkına çevirdi. Fakat alaycı bir gülümsemeyle "Pythias geri dönmezse onun yerine sen öleceksin" dedi ve yer değiştirmelerine izin verdi. Pythias önce tereddüt etti. Böyle bir bedeli arkadaşına yüklemenin doğru olmadığını düşünüyordu. Fakat sonunda annesini ve kız kardeşini görme arzusu ağır bastı. Eve gidip kız kardeşini evlendirdi. Annesine sarılarak gözyaşları içinde vedalaştı. Ardından söz verdiği gibi yola koyuldu. Ancak yolculuk hiç kolay olmadı. Dönüş yolunda türlü engellerle sınandı. Önce eşkıyalar tarafından yakalanıp bir ağaca bağlandı. Nehir taşmıştı. Köpükler saçan azgın sular onu yutacak gibi oluyordu. Boğulmaktan kıl payı kurtuldu. Güçlükle yüzerek kıyıya çıktı. Ardından kavurucu güneş altında yürüyerek susuzluktan ve bitkinlikten neredeyse yere yığıldı. Ama her defasında kendini toparladı ve dostuna verdiği sözü hatırlayarak koşmaya devam etti. Bu sırada DAMON zindanda bekliyordu. Kral sık sık ona arkadaşının dönmeyeceğini ve onun yerine idam edileceğini söylüyordu. Fakat DAMON bir an bile inancını kaybetmedi. Arkadaşına mutlaka geri döneceğini biliyordu. Sonunda cellatlar Damon'ı idam yerine götürdü. Çarmıh hazırlanmıştı, kalabalık toplanmıştı. DAMON son nefesine yaklaşırken bile huzurluydu. Çünkü Pythias gelmese bile onun hayatını kurtarmış olacağını düşünerek mutluluk duyuyordu. Dostu uğruna kendi canını feda etmeyi onur sayıyordu.
Tam ip boynuna geçirilmek üzereyken ufukta kanlar içinde yorgunluktan sendeleyerek koşan bir silüet belirdi. Bu Pythias'tı. Zorlukları aşmış, sözünü tutmuş ve yetişmişti. Kalabalığın şaşkın bakışları arasında Damon'un boynuna sarıldı. Defalarca özür diledi. Onun yerine bağlanmak istediğini söyledi. Bu manzara karşısında Kral Dionysus'un kalbi ilk kez yumuşamıştı. Hayatında böyle bir dostluk görmemişti. İki gencin sadakati, güveni ve fedakarlığı onu derinden etkiledi. Cellatlara durmalarını emretti, ikisini de serbest bıraktı. Ve o günden sonra Damon ile Pythias'ın isimleri ölümsüz dostluğun ve sadakatin sembolü olarak yan yana anıldı.